Normalde normal kahve yapmayı planlıyordum. Ama bu önemli bir konu. O yüzden tabii ki de Türk kahvesi yapacağım. Kesinlikle. Arkadaşlar konumuz ghostlayan erkekler. Hmm. Geberteceğim. Hepinizi geberteceğim. Allah belanızı versin, tamam mı? Hepinizin Allah belanızı. Nasıl bir zihin? Bu nasıl bir şeytani ruh? Şeytan. Nefret ediyorum bu arada. Gerçekten nefret ediyorum sizden. Açık ve net nefret ettiğim tek insan tipi olabilirsiniz. Açık söyleyeyim. Hiç de umurumda değilsiniz bu arada. Bu arada benim kahve makinem nerede? Çok sinirliyim şu an. Mesela şeytan bunu gördüğünde muhtemelen diyordur ki İnanmıyorum, bu niye benim aklıma gelmedi? <laughs> Gerçekten siz çok fena insanlarsınız. Allah sizi yani size yukarıdakine havale ediyorum. Beddua etmiyorum, sonra bana gelip dönüp dönüp duruyor. Dönüp durup. Dönüp duruyor. O yüzden ben bu konudan biraz korkuyorum. Henüz başıma gelmedi. Ama bir arkadaşım bana anlatıyor. Çok yakın bir arkadaşım. Bana anlattı. Çocukla e, öncesinde tanışmışlar Instagram'dan. E, çocuğun şeyleri yüksek, takipçileri yüksek falan filan böyle. Yarı fake yarı normal takipçileri var falan filan. O belli yani her halinden. Onun da verdiği bir özgüven var bu abicimizde. Ama kıza inanılmaz ilgi gösteriyor. Kız beni aradı ve dedi ki İrem buldum. Yani o adamı buldum ben dedi. Kesinlikle bu adam. Kızım dedim sakın cinsellik yaşama. Dedi ki ya dedi yok ya yaşamayacağız falan filan. Yani ben bunun kontrolünü sağlayacağım dedim. Sakın cinsellik yaşama. Ben de şey düşünüyorum hani hiç ghostlanabileceğini düşünmediğim için kızın. Ben de diyorum ki ee, biraz diyorum yavaş git, ağırdan al. Bak güzel bir şey yakalamışsınız, güzel bir uyum yakalamışsınız. Bu uyumun değerini bil. E, dikkat et hani şey yapma, biraz böyle frenli davran falan. Kız biraz böyle atraksiyonlu bir kız, böyle hızlı hareket ediyor falan. O da tamam bu sefer seni dinleyeceğim dedi. Okey dedim. Dinlemedi tabii ki de. Dinleseydi böyle olmazdı değil mi aşkım? Dinleseydi böyle olmazdı. Kız senin adını söyleyeceğim yanlışlıkla. Ağzımdan bir yerden kaçacak. Sonra kesmeye üşeneceğim. Ondan sonra neyse bunlar takıldılar falan böyle bir çok uzun süreler değil böyle bir, bir hafta bir geldiler yemek yediler falan filan beraber takıldılar. E, kız ama o süre zarfında hep böyle şey diyor tamam ya o, o adamı buldum yani. Ama çocuk inanılmaz bir ilgi. Böyle bir ilgi yok yani. Ben dedim ki yani wow. Kesin benim arkadaşım falan vardı. <laughs> Dedim ya bu nasıl ilgi? İnanamıyorum yani. Hani kız çok mutlu falan. Çiçekler, böcekler, hediyeler falan böyle. İnanılmaz bir ilgi. Şerefsiz.
İçimde kalmış, onu söylemem. Masaya geçiyoruz. Ondan sonra e, bunlar bayağı güzel zaman geçiriyorlar falan filan. Çocuk buna e, bir bungalov tatili hediye etmek istemiş. E buna demiş ki sana bir bungalov hediye etmek istiyorum falan filan. Lan belası. Sana bir bungalov tatiline çıkalım kısa bir sürelik falan filan demiş. Kız da tabii löps atlamış. Bungalova giden adamdan ne beklersin sen? Ne beklersin, seni bungalova çağırmış. <laughs> Bana dedi, dedim tamam sen bilirsin falan dedim. Hani gitmek istiyorsan git. Sen bilirsin, sorun yok dedim. Ondan sonra bu tabii gitti. Takıldılar, eğlendiler falan. Çok güzel geçti falan. Diyor ki inanılmaz güzel. O süre zarfında yazışıyoruz, nasılsın, iyi misin falan filan diye. E, çok güzel geçiyor falan filan. Çocuğun da bungalov geçmişi varmış yani. Hemen de buldu yani. <laughs> Diyorum ki nasıl bir yer falan. İnanılmaz ya, daha önce gelmemiş falan, ilk defa. Hadi lan oradan. Orada kaç tane giriş çıkışları vardır onun, haberi var mı? Adamın avlanma alanı. Orası <laughs> av alanı onun için. Her neyse bunlar takılıyorlar falan filan. Bu da bu. Wow. Ondan sonra kız tabii e, zaman geçiriyorlar. Bayağı güzel. Birkaç günde herhalde zaman geçirmişlerdi. Ondan sonra neyse bunlar ayrılıyorlar. Kendi evlerine gidiyorlar. Bitti tatil. Ama o süre zarfında yeme şerefsiz onu. Bak sen de erkeksin, şu an sana da sinirliyim. Git aşağı in. Aşağı in. Hadi oğlum. Gel buraya, yanıma gel. Bir şey anlatıyorum bak. Gel. Otur sen. Otur. Otur bebeğim. Tamam. İşte ondan sonra arkadaşlar ee, çocuk ilgiyi kesmeye başladı. Yani günde on defa arayan adam aramamaya başladı. Kız diyor ki ya aramıyor beni, bir şey mi yaptım acaba, bir sorun mu var falan. Dedim yani anlat, sor yani. Ya soramam, havalı görünmem. Havasız görünürüm, hani şey görünürüm, ezik görünürüm falan. Ya dedim kızım bunun şeyi mi var? Ölüyorsun yani, ölüyorsun. Bir dedim anlat, bir sor, bir şey mi oldu? Belki de gerçekten bir şey var yani falan filan. Çocuk ya bir şey yok falan filan diyor. Bu arada beş altı saat sonra falan cevap veriyor mesajlarına. Arama zaten yok, artık hiç aramıyor. Bir hafta falan geçti bu arada bu olaydan sonra. Ee, görüştüler. Bir hafta geçti. Bir hafta yine o e, ilgilere devam. O ilgilerden sonra çat adam bir anda kesiyor. Aramamaya başladı falan filan. Kız da diyor ki başka biri var herhalde, yani başka birini buldu. Alakası yok. Adamın keyif aldığı nokta bu zaten yani. Neyse kız böyle, kıza dedim ki fevri davranma. Bak dedim şey olmuş olabilir. Belki sıkıldı senden. Tamam ayrıldınız yani. Yani sevgili bile değildiniz zaten. Aranızda bir şey yoktu. Ee, ayrıldınız yani falan filan. Öyle düşün yani. Hiç görüşme. Bence mesaj atma falan filan diyorum. Ben de bir Adil Yıldırım'dan biliyorum ya az çok bu olayları ama Allah'tan başıma ben yemin ederim katil olurum. Öldürürüm. <laughs> Öldürürüm vallahi bak. Yemin ederim katil olurum. Bak keserim bir taraflarını atarım, görür ondan sonra yapsın ghostlamayı. Ağzıyla yapar, başka biriyle yapamaz. Her neyse çok sinirliyim bu olaya bu arada. Bu olayı anlatmayı düşünmüyordum. Ee, aşağıda Starbucks'ta oturuyordum. Arkadaşım aradı. Dedim ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ya dedim seni şu olayı anlatsam olur mu? Dedim ismini de vermeyeceğim falan dedim. Zaten çok kişi tanımıyor seni falan dedim. Tamam okey ya anlat dedi ama çaktırma yani bazı ince detaylar inşallah ağzımdan kaçmaz. <laughs> Kaçabilir bilmiyorum. Neyse.
Ondan sonra neyse. Beyefendi kesti ilgiyi. Paşamız kes, kesti ilgiyi. Neymiş? Çok meşgulmüş, arayamazmış, işte eve gidiyormuş, eve gidiyor, hemen yatıyormuş, uyuyormuş falan filan. Bu arada çocuğun kendi şirketi var. Ee, hiç yorulmuyor, <laughs> sadece imza atıyor falan filan yani. Hani ne yaptın mübarek, tuvalete giderken mi yoruldun yani? Kahve içerken yoruldu paşamız vallahi. Kahvemden bir yudum alayım dur. İnşallah bu videoyu izliyorsundur. Ki beni izlediğini düşünmüyorum. Tabii bilmiyorsun beni ama bilseydin ben seni var ya ben seni seni gebertirim gebertirim. Neyse kız tabii yıkıldı yani. Y- inanılmaz yıkıldı. O süre zarfında beni arıyor falan filan da ben de bunaldım artık yani. İki hafta oldu hala aynı muhabbet. <laughs> Arıyor. Ay kanka böyle böyle ne yapacağım falan, ne yapsam. Şu an kedimin yaptığını göstereceğim size. Ne yapıyorsun kız? Elektrik çarpacak salak sana. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Elektrik çarpacak. Sen de mi kahve iç diyorsun? Gel anneciğim beraber küfredelim. Sen de nasıl feministsin. Kedim de çok feminist bir kedidir. Aa. <laughs> Anneciğim tamam, feminist değil. Erkeklere yeteri kadar ilgi göstermiyoruz. Daha iyi bir taktik değil mi? Oh. Hadi git. Ondan sonra arkadaşlar ee, kız tabii yıkıldı falan filan. O süre zarfında gerçekten hani çok ağır bir şey geçiriyor. Gece arıyor, gündüz arıyor. Kendi başına da yaşadığı şeyin farkındayım ama yapabilecek bir şey yok. Atlatmak zorundasın. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Kız öyle bir acı çekiyor ki sanki on yıldır çıkıyorlar ve e, aşk acısı çekiyor. Diyor ki ne yapacağım, onsuz yapamam ben falan filan. Çünkü kız bu zamana kadar böyle bir ilgi görmemiş. Geldim gelsem seni ben pis pis psikoloğa, psikoloğa götürdüm onu. Bir psikoloğa <laughs> götüreyim seni. Gel dedim bir gidelim falan, beraber gidelim falan dedim. Okey dedi. Allah'tan tedavi reddetmedi. Gitti. Doktor, doktor da aynı şekilde bunları söylemiş işte bu e, ghostlama olayını söylemiş falan filan. Genelde narsist, çocukta narsizm de var. Arkada kedim bir yerleri yıkıyor. Çocukta narsizm de varmış. Kıza tavırlarını da falan filan anlattığı kadarıyla narsizm de varmış. Ve bir şekilde bundan kurtuldu. Şimdi gel gelelim arkadaşlar. Bu olaylarla e, öne, önüne çıkmak için ne yapacağız? Arkadaşlar bir kere yeni tanıştığımız birisi bize öyle laps diye ah böyle büyük bir ilgi gösteriyorsa o adamda bir sıkıntı var abi. Hani niye beni tanımıyorsun yani, bilmiyorsun kimim sen, ben bir ünlü birisi değilim. Sen bana hayran değilsin. Neyin kafasındasın? Ha? Ağzıma çok güzel küfürler geliyordu. Etmeyeceğim şimdi. Kanalım falan kapanır. Daha yeni bir şeyler <laughs> yapmaya başladık. Her neyse. E, ya ilk, ilk etapta tanıştığınız insan size o kadar ilgi gösteremez. Bir kere sizi on kere arayamaz. Bir kere benim en nefret ettiğim şeylerden biridir. Beni bana sormadan görüntülü arayamaz. Kızı görüntülü sürekli arıyordu. İşte seni görmeden yapamıyorum. E, sensiz olmuyor falan. Hani şey diyordu mesela, sabah görüntülü arıyormuş. Şey diyormuş. Ya günüm seninle aydınlanıyor falan. <laughs> <laughs> Yani sen nasıl bir... Seni dövmek bana inşallah nasip olur ya. Çok mutlu olurum biliyor musun seni döversem. Gerçekten şu an hayatımda istediğim en büyük şey seni dövmek. Böyle bu tarz tipteki insanlarla karşılaştığınız zaman da arkadaşlar gerçekten birisi size ilk etapta o kadar ilgi gösteremez. Gösteremez. Sizi tanımıyor. Tanı, böyle ilgi, böyle bir ilgi gösteriyorsa mantıksız bir ilgiden bahsediyorum. Hani aramak okey yani ama günde on kere arayamaz birisi size. En azından bir arar, bir gün içerisinde sesini duyar ya da bir mesaj atar, arayabilir miyim? Ha, bunlar okey. Bunlar evet bir ilgi göstergesidir. Ama çok ilgi göstergesi gerçekten absürt. Canım cicim bir tanem, sen dünyadaki en güzel kadınsın. Sensiz asla olmaz. Hani böyle böyle saçma sapan ee, şeyler gerçekten bunları öne çıkıyor. Benim karşıma çıkmadı. Allah çok şükür çıkmadı. Gebertirdim çünkü çıksaydı. <laughs> Ben biraz tehlikeliyim o konuda. O yüzden ne yapıyoruz çiçeklerim, ballarım? Kızlar özellikle böyle tipler karşınıza çıkarsa, bu arada erkeklerde de için de geçer. Çam ağacımı yıkmasanız olur mu? Yeni yeni yaptım onu. Bana bak Şivas, yapma. Sen de oraya bilerek giriyorsun. Sen de şu an erkeksin. Gözümde şu an hiç değerin yok. Bana bak. Ay senin değerin olmaz mı ya? Çok tatlı ya benim çocuğum, çok tatlı. Her neyse. Oğlum çam ağacımı yeme ya. Git şuradan. <laughs> Git. Gitsene. Hadi. Şivas. Git. Hadi gel bak bak ne vereceğim sana gel. Bak. Attım gel. Gel gel. Bak ne attım, bir şey de yok atacak. Gel bak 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 bak. Orada ne var bak bak koş. Koş. Koş bak bak. Odada ne var git git. Git bak git bir şey koydum odaya. <laughs> Bebek kandırır gibi. Ondan sonra e, bebeklerim, çiçeklerim. Çocuklar sürekli bölüyor beni. Kendinizi bu tarz insanlar yüzünden üzmeyin demeyeceğim. Çünkü herkesin karşısına gelebilecek bir tip. Açık ve net ve çok tehlikeli bence. Ciddi. Düşünsenize o kızın çok ciddi bir ruhsal problemi, psikolojik problemi olabilirdi ve bu olay ona çok ciddi tahribat verebilirdi ki çok şükür benim gibi bir arkadaşı var yanında yani. Böyle şeylerden anlayan gamsız bir insan <laughs> olarak. O yüzden e, bu tarz insanlar karşınıza çıktığında onları yavaşça olduğu yere bırakın. Ha şöyle bak, şöyle bir nokta da var. Eğer ki böyle bir insanla bir ilişkiye çevirmek istiyorsanız da bunu da Adil amcamızdan, amca dedim ya, ay, Adil Bey'den öğrendim. E, o da şunu diyor. E, o mesela senden ilgiyi kestiği an sen de ondan ilgiyi kes ve bir daha asla iletişim kurma. Sana ulaşamasın. Bir şekilde o seninle iletişim kurmaya çalışacak. Ha çalışmıyorsa da zaten o kadar bile değer vermiyor. O zaman yürüsün gitsin yani. Yoluna gitsin. Alsın eline şeyini, yürüsün gitsin şerefsiz. Öyle yani bebişlerim. Anlayacağınız bugün de bu konu. Yani bayılıyorum böyle bu konuları konuşmaya, <laughs> biliyor musunuz? Çok seviyorum. Aşırı seviyorum. İşte bu ya. Benim konularım bu yani. Temizlik yap yap nereye kadar? Aslında temizlik yaparken böyle konuları konuşabiliriz. Ama kendimle alakalı konuşamam çünkü beni izliyorlar biliyorum. Size yürüyün gidin, ne izliyorsunuz ya?
Hem takip etmiyorsunuz hem izliyorsunuz beni. Bir de takip edin. Takip edin, bir follow atın, bir şey yapın yani, görünüyor. Neyse, öpüyorum sizi. Bu da arada çalışıyor, arada çalışmıyor. Çok güzel bir şey. <laughs> Ama çok geleneksel bir şey. Yıllardır ben de bir türlü vazgeçemiyorum ve pili de bitmiyor. Çok enteresan. Bitmiyor pili. Yani temiz bir iki yıldır bende bu. Ve pili bitmiyor arkadaşlar. Bence bitmeyen bir şey buldum. Güneş enerjisiyle çalışıyor da olamaz. Mutlaka bunda bir şey var. Hadi bay bay.